Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Karşınızda Skyrim'in yeni bölümüyle bulunuyorum. Geçen bölümde e, Miraak'ın gücünün kaynağını arıyor idik. E, Freya ile beraber öyle bir yollara düşmüştük. Sonra bir kara kitap bulduk ve Miraak'ın yanına gittik. E, ruhen mi bedenen mi bilmiyorum. İşte onun yanına gittik öyle. E, bize şey dedi, Temple e, benim tapınağımı inşa ediyor, aklını kontrol ettiğim insanlar. İşte yakında şehrime dönebileceğim dedi.
You see that green light?
Pardon. Şehrime dönebileceğim dedi. Biz de bunu engelleme yolunda uğraşmaya çalışıyoruz. Freya'nın babasına götürüyoruz o kara kitabı. Miraak'ın yanına ışınlayan kitabı bize. Hani tehlikeli bir şeymiş. Ne işe yaradığını tam olarak görmek için. Şimdi kadın bir şey diyordu. Bakalım.
That comes from the windstone, where my people work against their will.
Şu yeşil ışığı görüyor musun? Bu rüzgar taşından geliyor. Ah şu. Benim insanlarım nerede?
They must be freed soon.
Benim insanlarım orada çalışıyor diyor. Onlar yakında e, serbest bırakılmalı dedi. Tamam, serbest bırakırız. Tam oradan mı gidiyoruz? Güzel. Hmm, şelale.
The village is just ahead.
Köy hemen ileride.
Storn has used his magic to raise a barrier around it, protecting the few of us left.
Hmm. Köyü babam diyor.
That the
Storn yani. Korumak için birkaç büyü kullanıyor diyor.
barrier is still there is a good sign.
Bariyer, bariyer kullanıyor diyor. E, bariyerin hala ayakta olması iyiye işaret diyor. Bariyer göremiyorum ama ben. Abi bir dakika, görüyorum rüzgardan. Abi biz, bizim geçmemize izin verdi ama bariyer. Bu nasıl bariyer? Ha, zihinleri kontrol edilmesin diye. Anladım. Oo.
Father, I have returned. There is yet hope.
Baba döndüm. Hala umut, umut var. Freya, ne yenilikler, haberler getirdin? Ee, insanlarımızı serbest bırakmak için bir yol var mı diyor.
No, but I have brought someone who has seen things.
Hayır ama sana bir insan getirdim, çok şey görmüş diyor.
He has confirmed that Miraak is indeed behind the suffering of our people.
Ee, insanlarımızın acı çekmesinin ardında Miraak olduğunu doğrulayan biri diyor. Böyle olmasından korkuyordum diyor babası da.
But how is that possible?
Bu nasıl mümkün olur diyor Freya.
After all this time?
Bütün bu zamandan sonra.
I fear there is much we do not yet
Babası da diyor ki ee, burada korkarım ki bilmediğimiz çok şey var diyor.
Please, tell Storn what has happened.
Sonra Storm'la konuşmaya çalışacağız şimdi bakalım. Arkadaşlar. Storm kardeşim.
So you have seen things, yes?
Evet, bir şeyler gördüm, dur.
My magic grows weak, and so does the barrier around our village.
Büyüm zayıflıyor ee, ve bununla beraber beri, bariyer de zayıflıyor.
Time is short. Tell me what you know.
Zaman kısa, bana ne bildiğini söyle diyor. Mira gördüm kardeşim.
Really?
Cidden mi? Nasıl?
How?
Ee, bir kitap okudum Mira'nın e, tapınağında ve bir yere gittim. Miraak oradaydı.
The legends speak of that place.
Efsane orada konuşuyor.
Terrible battles fought at the temple.
Korkunç savaşlar oldu Temple'da, tapınakta.
The dragons burning it to the ground in rage.
Ee, ejderhalar yeri çılgınlıkla yakıyordu diyor.
They speak also of something worse than dragons buried within.
Ha.
Difficult to imagine, but if true, it means what I feared has come to pass.
Ayrıca bahsedilen oydu ki ejderhadan daha farklı korkunç şeyler de varmış orada gömülü.
Miraak was never truly gone, and now has returned.
Ha. Miraak asla gitmemişti falan diyor.
If you could go to this place and see him, are you like Miraak? Are you Dragonborn?
Eğer oraya gidip onu görebiliyorsan diyor, sen Miraak gibi misin diyor. Ejder Doğan mısın diyor. Evet, ben de Ejder Doğan'ım.
Then perhaps you are connected.
Ejder damarımda ejder kanı akıyor.
The old tales say that he too was Dragonborn.
Hmm, o bir dakika. Eski hikayeler o zaman doğru söylüyormuş Ejder Doğan dedi de. Eski hikayeler neyi söylüyor? söylüyor? Bizim ikimiz de Ejder Doğan isek bunun hani anlamı ne?
I am unsure.
Emin değilim.
It may mean that you could save us, or it may mean that you could bring about our destruction.
Ee, sen bizi kurtarabilirsin veya bize yıkımı, yok oluşu getirebilirsin diyor.
But our time here is running out.
Ama buradaki zamanımız bitiyor.
The few of us left free of control cannot protect ourselves for much longer.
Buramızda birkaçımız ee, kendimizi kontrol edebilir şekilde kaldı.
You must go to Saering's Watch. Learn there a word that Miraak learned long ago, and use that knowledge on the Windstone.
Severing's Watch denilen yere gitmelisin. Ee, oo.
You may be able to break the hold on our people there and free them from control.
Oha. Çok iyi ya. Arkadaşlar bize gideceğimiz bir yeri söyledi adam. Ve orada Miraak'ın önceden kullandığı e, nida var dedi. O nidayı kullanarak o az önce gördüğünüz rüzgar taşı gibilerini kırıp insanları serbest bırakabilirmişiz. Tamam.
Allmaker shelter.
Ee, yüce yaratıcı seni korusun diyor.
If anyone can help us now, it is you.
Evet biliyorum. F beş yapalım arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bu gidilecek yer neresiymiş? Şurada bir yer. Saering's Watch denilen yer. Buraya düz yürümemiz lazım galiba. Çünkü Shadowmere yanımızda gelmedi. Maalesef. Lydia geliyor musun?
Freya'sız gidelim bakalım. Lydia yanımızda olunca sıkıntı olmaz muhtemelen. Şöyle ah elim kaşındı da. Şöyle bir ilerleyelim. Yalnız enchanting'i nasıl arttıracağız ya? Ben de bilmiyorum. yüze kadar arttırmamız lazım. Oyunun kaçıncı bölümüne geldik hala arttırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şurada Windstone var. Rüzgar taşı. Herhalde o taşı bakan insanlar mı? Allah! Lan! Lan! Hayır! Oh! Şelaleden düşeceğim zannettim. O taşa bakan insanlar mı?
That we might remember.
Bir dakika, olay ne? Etkinleştir diyor. Etkinleştirin bakalım. Aa, ne oluyor? Lan?
What faithless minds have stolen.
İnançsız beyinler çalınır diyor falan. Aa, bir dakika, ben de çalışmaya başladım. Bırak. Aa, beni kontrol edemiyor.
Evil is ever near to us.
Bunu yıkmanın bir yolu yok galiba.
Our eyes
Tabii ki o shout'u öğrenmeden önce arkadaşlar.
Now through him.
Şuna bakın ya. Salak gibi taş taşıyor. Bakayım. Oo. Yalnız bir şey diyeceğim. Ben böyle ankesçiliği bayağı geliştiririm diyecektim de. Arkadaş transta olsa da şey yapıyor. Gayet güzel. Ee, saldırabiliyor hırsızlara. Izgara tavuk göğsü. Bunları çalacağım ya. Başka kaçış yok kardeşim. Ya versene. Lan bir tavuk göğsünü kıskanıyorsun benden. Cepte taşınır mı ayrıca o? Bir F beş. Nar taşı. Allah. Tamamdır. Sakin ol, kızma. Kar üzümü topladım. Seninle konuşacağım derken bir F beş yapıp buna basayım. Aa, bir F beş. Gümüş yüzük, gümüş kolye. Steel arrow. Çılırım. Çılırım. Çılırım bir dal. Bir F beş daha. Yan kesicilik yeteneğimizi şey bayağı overpowered yapıyoruz kardeşler, arkadaşlar. Şöyle evinin anahtarını da çalalım. Sen kimsin?
And when the world shall see,
Ha tamam, sen de transtasın. Ben seni akıllı biri zannetmiştim de. Şu altınını ver bakalım.
Time to end this.
Arkadaşlar çok zaman harcamıyorum inşallah ya. Ama çalasım geldi. Burada o kadar şey insan varken çalınası şeyleri olan.
we will
Tamam, çalışa dur. Çalışsana. Beni kim görüyor?
that world
Ayrıca bazı şeyler arkadaşlar, e, takipçiler suç işlediğinizde böyle yan kesicilik yaptığınızda falan size göz yumuyorlarmış.
we see
Bazıları ise şey yapıyormuş, sizi ihbar ediyormuş.
sound
Onu da aklınızda tutun yani, ara, yanınıza aldığınız şeyi iyi seçin. Ee, takipçiyi. Ekmek maymuncuk. Uh oh. Tamam, bunun da eşyalarını çaldıktan sonra gideceğiz.
Böyle ara ara ben çalarım. Çalarım bir dal. Şimdi aldığımız şu yiyecekleri yememiz lazım. Üstümüzde ağırlık yapmasınlar. Şöyle yuvarlanalım bakalım.
New toy.
Abi buradan geçmek çok korkunç ya. Lydia sen nasıl geçiyorsun? Allah, hayır, hayır sürükleniyorum. Allah, hayır, hayır ne olur. Abi düşüp ölebilirim ya. Lydia öleceksin. Lydia aferin sana. Aferin aslanım. Ama sen bir ejder doğan değilsin. Bunu yapamazsın mesela. Şunu seçip ee, bunu seçip şunu yapamazsın. Değil mi kardeşim? Aşağı düşüp ölürsen seni öldürürüm. Ölmedin değil mi? Lydia? Bir dakika. F beşe basıp aşağı atlamak istiyorum. Ölü değilse devam edeceğim. Tamam. F altı. Lydia sen orada kal kardeşim. Aa, şuradan... Ah bir dakika. Şuradan devam edelim bakalım. Huh. Bu niye ilerlenmiyor? Pardon. Bir alnımın terini silmek için elimi bırakmış idim. Ancak bırakmamam gerekiyormuş. Bir F beş yapmak istiyorum. Orada ejderha falan var. Ejderha işareti. Pek benim hoşuma giden bir işaret değil biliyorsunuz. Biliyor musunuz bilmiyorum. Allah o ne lan? Ağaç perisi. Nedime hem de. Bir ağaç perisine en iyi ne gider arkadaşlar? Tabii ki bu. Da vurmazsan bana memnun olurdum ya. Geber kardeşim. Lan! Lan! Bunu, bana niye saldırıyor? Kar tilkisinin. Bana saldırma amacı ne? Derisine geç. Çömel. üç. Şöyle bir kendimi iyileştirelim. Kendimizi. Burgu kökü alırım kardeşim. Pek çıkmıyor. Şurada Nir notu var. Alsam mı ki? Alıyorum ya. Bu ne? Oha, inci mi? Abi bir dakika. Midyenin içinden inci çıkabiliyormuş. İnciyi neye kullanıyoruz? Bu D L C ile mi geliyordu? <clears throat> İnanın bilmiyorum. Ya oraya da gitmeyeceğim. Vazgeçtim. Ayrıca <clears throat> sesim niye böyle oldu? üçte hızlı iyileşme, ikide ruh kapanı var falan. Aa, ruh kapanı var. Aynen.
Ateş okunu beşe koyayım ya. Şöyle ikisini de seçtiğim zaman ateşi seçebilirim. İki kere bastığım zaman affedersiniz. Şuradan yuvarlana yuvarlana bir seyahat stili seçtik. Bir F beş daha. Şöyle alta basa basa. Ayrıca şunu da kullanmamız lazım. Hani böyle şunu sağ elimize alıp şöyle atsak hoş olmaz mı yani arkadaşlar? Şeyi de çağrı yeteneğini de geliştirmemiz bayağı iyi olur hani şey açısından. Ee, o ne lan? Ejderha bağırıyor. Sıkıntılı hani. Ee, abanoz gürzü. Benim istediğim tam olarak bir gürzdü biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? İnsanlarla savaşırken kullanabilmek için. Buna bir ruh çalma bastıktan sonra her şey çok daha iyi olacak bizim için, emin olun. Bir F beş yapalım. Bu arada favoriler, karanlık yıldızı bir boşaltayım, öyle F beş yapayım değil mi? Aklımızda olsun. Şu şey karanlık ruh cevherini dolduracak bir insan bulduktan sonra o insanı öldüreceğim. Oh. F beş arkadaşlar. Şuradan Allah seyirtelim bakalım. Yalnız buraya giderken benim giysiler olarak şeyden ziyade büyücü giysilerinden ziyade Cicero'nun giysilerine ihtiyacım var. Sinsiliğin her damlasına ihtiyacım var maalesef. F beş. Yoksa ejderha beni öpecek. Nerede o ejderha? Abi bir şeyleri ateş edip duruyor. Lydia'ya etmiyorsundur inşallah. Ejderha. Abi. Olmaz ki böyle şey. altı. Aa, bunu spawn edebilecek inşallah manam olur. Abi bir dakika. M M M M M S çek. <laughs> Arkadaşlar ben yapacağım şeyi buldum. altıya basacağım. Ondan sonra şuraya geleceğim. Şuraya. Bir. Ulan nasıl fark edildik?
Come on buddy. Yeterli efsunun yok der ya. Ula iyi vurdun ya. Abi çok iyi vuruyor. Bizim bunlarla baş etmemiz için şey bir beş fırın ekmek yememiz lazım. Şöyle yapayım bir. Şöyle geleyim arkadaşlar. Ulan nasıl fark ediyorsunuz anlamıyorum ki. Önüne düştüm az önce, fark etmedi. Hadi bakalım. Ya abi. Bunda bir yanlışlık var. Ya ejderha başlatma şimdi kendinden de senden. Allah Allah. Ne yapıyor orada ya? Kime sıkıyor? Ha, Frost Troll'e sıkıyormuş. İyi. Allah bereket versin. Ee, şu biri bir seçelim. Şuraya bir F beş yapalım. Abi nasıl görür o beni anlamıyorum ki. Tamam. Şuralardan dolaşayım en iyisi. Hayır. Ya görüyor Allah aşkına. Nasıl görürsünüz? Ha bir dakika, buradan çekebiliyor muyum? <laughs> Şurada bir gizliliğe kavuşunca bir F beş yapacağım. F beş arkadaşlar. Çek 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 çek. Çeksene. <laughs> Oh tamam. Tamam, iyi oldu. Tamamdır. Ee, iradeyi ele geçir denilen şey ile, shout ile. Abi. Abi iki kat şans. otuz kat. <laughs> Abi otuz kat. Ben yanlış bir şey mi taktım? Cicero'nun eldivenleri. Tek el silahlarıyla yapılan şeyler iki kat fazla bir şey verir diyor. Ejderha ortalığı yakıp yıkarken ben burada bir F beş yaparım. Ondan sonra gel kardeşim deyip vuramaz mıyım yani otuz kat hasar? Yani bana bunu çok mu görüyorsun oyun? Allah belanı vermesin. Abi adam kalkanına falan vuruyor, çok fena. Bakayım ne yapıyor.
Abi buz trolü. Oralarda ne iş dönüyor ben anlamadım ki. Bir dakika. Lydia! Lan nereden geldin? Lydia! Abi Lydia ne yapıyorsun sen? Abanoz yayına başladı. Allah! Başkalaşım giysisi. Efsun yüzde yüz yirmi beş daha hızlı yenilenir nedir abi? Ya Lydia başlatma kendinden bak. Terbiyesizleşme. Ya çekil. Allah Allah. Lydia ölürsen var ya. Ulan nedir senden çektiğim? Ha, ejderha da gelsin. Oo tam olsun. Şurada bir gözlerden uzakta şey yapayım. Aa, gizleneyim. İnşallah Lydia kardeşimiz de aynen orada savaşmayı bırakıp yanıma gelir de ölmemiştir inşallah. T'ye bastım gelmedi. Bir daha bastım gelmedi. Bir daha bastım. Abi. Lydia senin kadar salağını görmedim. Ben şimdi o insanlara dalacak mıyım? En azından şunu bir alayım ya. Oy oy. Lydia öleceğim biliyorsun değil mi? Tamamdır arkadaşlar. Ateş şeyi ruhu çağırdık ya. Hiç sıkıntı değil. Artık valla Lydia inanamıyorum sana ya. Şunu da bir çağıralım. Ha bir dakika, ben bunu çağırınca şey gitti mi ateş ruhu? Güçler var mı bakayım? Bülbül mücadelesi. Şunu bir çekeyim. Dördü de öbür elime alayım. Şu zindancıları falan arkadan spamlayayım. Bir dakika, ben bunu niye kullanıyorsam? Enchanting'ine hiçbir ihtiyacım yok. Silahlar. Abanoz kılıcı geç. Abanoz gürzünü ver bana. Aa Lydia ölmüş.
Abi. Ya iyi vuruyorsunuz tamam da. Bana bunu ispatlamanıza gerek yok. Ben iyi vurduğunuzu biliyorum. Biliyorum. Lydia öldün mü? Ölmedin değil mi? Abi. Ya ejderha sen yardım et bari ya. Kardeşsin. Kardeş şey aynı kanı taşıyoruz. Bir kere de bir ejderha yardım etsin. Allah kahretmesin. Lydia beni sek soktuğun durumlara tüküreyim ya. Oo. Arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum ya. Bu Lydia'yla. İnanın. Yukarıya da nasıl çıkılacak onu da bilmiyorum. Kaldım böyle. Lydia orada yalnız savaşıyor. Şöyle hayır buradan değil. Vur vur ha. Ha vur bana. Allah'ın cezası. Of terledim. Kadim ejderha sana tüküreyim. Ejderhana tüküreyim. Allah cezanı vermesin. Abi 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 abi. Abi. Lydia ölme olur mu? Lydia. Senin için savaşıyorum ben. Şimdi şuradan şuraya bir gelelim. İksirler. Az iyileşme. Bundan da az. Bundan da o. Tamam. Silahlar elimize. Avanos kılıç. Sağ elimizde öbürü dursun. Dragon Rend de üstümüzde olsun. Bir arkadaşa şey yapmayalım. Fırsat vermeyelim. Düşüp dursun aşağıya. Gel gel ha. Gel buraya in. İnmelisin kardeşim. Lan! Oha! Kanadıyla bir vurdu, öldük. Lydia! Allah belanı vermesin. Lydia senin Allah belanı vermesin. Ay. Bakalım bir. Solstime'dekilerin hepsi hızlıdan sonra ya. Abi bölümün başında aldığım kayıt var. Yapacak bir şey yok yani, ne yapılabilir? Hani şu an yapılacak hiçbir şey göremiyorum ben. Ne yapmalıyım? Lydia'yı kurtarmak için, ölmemesi için.
Şöyle yapabilirim. Ee, yenileme. Şifalı eller. Gel bakayım Lydia kardeşim. Lydia kardeşim, sana desteğim tam. Ayrıca şeyi de kullanayım bari. Ee, şu güçlerden. Hayali suikastçı çağırma. Sana yardımcı olsun. Ya Allah'ım, hayali suikastçıya tüküreyim. Lydia'nın önüne geçiyor. Canını arttırmamı engelliyor Lydia'nın. Vallahi şu an ya Allah ejderha, Allah senden razı olsun. Allah bereket versin. İksirler. Az Efsun iksiri. Yalnız şu hayali suikastçımıza bayılıyorum ya. Bayağı iyi sağ olsun. Şifalı eller de yetmiyor Lydia'ya hani. Oo, Lydia tek başınasın. Lydia bunu yapmayacaktın işte. Ya belki ateş ruhu. Hayır, onlar iyi işe yaramıyor ki. Şöyle bir yapsam. Tamam Lydia, sana yol açıldı. Ulan azıcık canın kalmış. Kaç lan, kaç kaç. Kaç. Kaç kızım kaç. Vuramazsın ki. Ah. Ha, direğin üstünde duruyorum. on numara. Bana büyü atsınlar diye. Ne oldu? Ne oldu, vuramıyorsunuz mu? Lydia'ya vurmaya benzemiyor değil mi? Abanozya'yı gel. Dovahkiin, Dovahkiin, Dovasin, Tosvarin falan. Ha Lydia sana vuruyordum. Allahu Ekber. Ulan arkama geçmiş. Arkama geçmiş, arkama. Hoppa. Canı da bir yenileyelim. Arkadaşlar bu bölüm uzun oldu. Şu an hala şey zamanı geçmemize rağmen bitiremediğimin de farkındayım ama kusuruma bakmayın. Artık yapılabilecek hiçbir şey yok. Ben bu Lydia'ya ne yapayım? Hani ne yapayım arkadaşlar? Bu böyle salak olduktan sonra. Değil mi? Hulking Draugr. Ayrıca otuz kat hasar da vuramıyorum ya. Derdi nedir oyunun bilmiyorum, inanın. İnanın bilmiyorum. Neyse burada bitirelim madem bölümü. Sonraki bölümlerde görüşebilmek <laughs> dileğiyle arkadaşlar. Böyle bir oyunun bu kısmında biraz sustum falan. Kusuruma bakmayın ama. Ee, ben bu bölüm arasında şunları haklayacağım. Lydia'yı öldürmeden e, yapmaya çalışacağım. Artık kendinize iyi bakın. Ee, hepiniz o zamana dek şu büyük ruh cevheriyle doldurayım bakayım.
Şunu da hepiniz <laughs> o zamana dek e, hoşça kalın.